Burada şey çekti.
Onur oyuna genişlik kazandırıyor.
Onda. Gece.
Hamdi araya girdi.
Geçen maçına gittim ben.
Hasan müdahalesini yapmıştı.
Geçenki maça gittim abi.
Şimdi Sezer. Sezer hareketlerini Sezer ceza sahasına doğru sokuluyor. Sezer bir çalım daha. Orada yerde kaldı. Şimdi bir vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Top ağlara gidiyor, gol. Kazımpaşa Birlikspor 1-0 öne geçiyor. Bakıyorum Kamil olması lazım gol atan oyuncu. 1-0 öne geçiyor Kazımpaşa Birlikspor. Takımını 1-0 öne geçiriyor. Paslaşarak kullanıldı. Şimdi Ömer ceza sahasına baktı. Orada pası. Orada sekti. Oyun devam ediyor. Şimdi Cevat. Cevat pası Sezer'e doğru. Sezer topla buluşuyor. Abdullah var yanında. Sezer ayakta kaldı. Sıyrılıyor. Sezer ceza sahası sokuluyor. İkinci gol şansı. Bir vuruş. Top ağlara gidiyor. Sezer Kuzu farkı 2'ye çıkarıyor. Ve artık Kazımpaşa Birlikspor rahatlıyor. 2-0 öne geçiyor sevgili futbol severler. Sezer Kuzu farkı 2'ye çıkarıyor. Takımını da 90+3. dakikada rahatlatıyor. Ozan ceza sahasında vuruşunu yapıyor Semih. Dediğim anda karşılaşma sona eriyor sevgili futbol severler. Kazımpaşa Birlikspor 2-0 kazanıyor ve Süper Amatör Playoff grubunu şampiyon tamamlıyor ve önümüzdeki sene Bölgesel Amatör Lig'de mücadele etmeye hak kazanıyor. Evet, büyük bir coşku var. Evet, şampiyonluğu taraftarıyla kutluyor Kazımpaşa Birlikspor. Sezonu şampiyon olarak tamamlıyor. Dördüncü müsabakasında dördüncü galibiyetini alıyor ve sezonu şampiyon tamamlayarak önümüzdeki sene Bölgesel Amatör Lig'de mücadele etmeye hak kazanıyor Kazımpaşa Birlikspor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Önemli bir başarı elde ediyorlar. Süper Amatör Ligi playoff grubunda karşılaştığı tüm müsabakaları kazanıyorlar. Ve 4'te 4 yaparak bitime bir hafta kala şampiyonluğunu ilan ediyor Kazımpaşa Birlikspor. Ve şampiyonluğun coşkusunu da taraftarlarıyla kutluyor. Büyük bir coşku var şu anda stadyumda. Meşaleler yanıyor. Evet oyuncular, şampiyonluk hatırası, şampiyonluk görselini, şampiyonluk fotoğrafını veriyorlar gazetecilere. Ve bu coşku tavan yapmış durumda şu anda Erenler Atatürk Stadyumunda.
Orada büyük bir kutlama var şu anda. Tüm takım kenetlenmiş durumda, şampiyonluğu kutluyor. Evet, coşku şu anda tavan yapmış durumda. Büyük bir coşkuyla şampiyonluğu taraftarıyla kutluyor Kazımpaşa Birlikspor takımı. Evet, coşku gerçekten tavan yapmış durumda sevgili futbol severler. Kutluyorlar, doyasıya kutluyorlar şampiyonluğu. Tüm taraftarlarıyla. Spor Expres ekranlarında canlı olarak sizlere yansıyor bu görüntüler. Büyük bir kutlama var.